Milletvekilimizin, ilçe başkanımızın da yanında söyleyeyim, genel müdürümüz de burada. Daha önceden geçtiğim yaklaşık yüzde elli başkan benim de ekibimizin de daha önce burada e, ve gerek sizi daha önceden tanıması. Onların içinde gelin bir arkadaşlarımız, abilerimiz derdinizi anlatın, ifade edin. Ben milletvekilimize de çok teşekkür. Altyapı yatırımımız var. İkisinin de ihalesini yaptık. Yakında dedim ya, geçen hafta İnegöl'de yaptık. Aynı İnegöl'de onlara da temel atma.
Yarıdan da fazla gibi.
Yok, e, şey boru tutmuyor.
bin üç yüz dönüm.
Organize sanayi bölgesi gibisiniz ya.
Burada daha şey şu maviler var ya.
Yapmadık.
Burada bir yarıya.
bin üç yüz kırk falan hatırlıyorum ben.
Yüzde ellisi bitik başkanım.
Civarda.
Zaten müdürümüz de biliyor.
Maliyetler de bunlar başkanım. Ya.
O yüzden bizim bu suyu, mevcut suyu mümkün olduğu kadar zapturapt altına almamız gerekiyor.
Bir e, geniş sokaklarda tabii altyapı daha çok e, maliyetli oluyor.
İçme suyu şebeke hattı imalatlarının toplam maliyeti bir milyon sekiz yüz yirmi iki bin T L idi boru dahil. Şimdi yapacağımız çalışmalarda da on üç kilometre yüz fondüktül içme suyu şebeke hattı, beş yüz metre iki yüz fondüktül içme suyu şebeke hattı, sekiz yüz metrede üç yüz fondüktül içme suyu şebeke hattı yapacağız. Ve yaklaşık bir milyon dört yüz kırk dört bin T L'lik bir bedelle de boru bedeli dahil inşallah bu çalışmayı yaklaşık üç milyon iki yüz altmış altı bin bedelle sonuçlandırmış olacağız. Bursa'mızın her bir köşesinin, her bir noktasının yaşanabilir, sorunsuz bir şehir olabilmesi adına başta trafik ve ulaşım olmak üzere tabii ki altyapı çalışmaları özellikle büyükşehirin ve BUSKİ'nin yetkisinde olması hasebiyle Büyük bir özenle ve hassasiyetle devam ettirecek. Hemşehrilerimiz bize güvensinler. Zaten güvendikleri için destek verdiler, katkı verdiler ve biz bu görevlerdeyiz. İnşallah Ankara'dan alacağımız güçle, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, tabii ki milletvekillerimizden de alacağımız güçle bunların hepsini bir bir yerine getireceğimizi ifade ediyorum. Ee, çalışmalardan mütevellit bir miktar tabii ki toz, biz parça parça ellişer metrelik mesafelerle çalışıyoruz ama bir miktar muhakkak altyapı çalışmalarının olumsuz yansımaları olacaktır. Ben esnafımızın da bu konuda hoşgörüsüne sığındığımızı ifade ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tez zamanda bitirmeyi nasip etsin.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Bursa için yapmış olduğu çok önemli hizmet halkalarından yeni birisini Nilüfer Beşevler Sanayi Sitesi'nde altyapı yatırımı olarak, içme suyu yatırımı olarak gerçekleştiriyor. Covid sürecinde çok değerli başkanımıza rica etmiştim. O da ikiletmedi. Covid süreci olmasına rağmen yatırım kararı alınmış olan bir altyapı yatırımı bu. Ve gerçekten altyapı bizim için son derece önemli. İnegöl'de altyapı yatırımlarımızla ilgili çok önemli bir temel atma sürecimiz oldu. İçme suyuyla ilgiliydi. Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey'de de bu süreci yine devam ettireceğiz. Beşevler Sanayi Sitesi Türkiye'deki sanayi sitelerinin içerisinde örnek bir sanayi sitesi. Yaklaşık üç binin üzerinde işletme var. on beş bine yakın çalışanın istihdam olduğu bir sanayi sitesi. Biz de bu sanayi sitemize bu noktada katkı sağlamak için AK Parti siyasi kadroları olarak ilçe başkanımız da yanımızda gece gündüz mücadele ediyoruz. Esnafımızın her zaman yanındayız. Covid sürecinde esnafımıza yirmi altı milyar T L toplam destek vermiş olan, bu kararları almış olan bir hükümetiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu anlamdaki hassasiyeti son derece açık ve net.
Eskimiş olan içme suyu şebekemizi yenilemek için, bu çalışmaları yerinde takip etmek için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Beyefendi, <clears throat> AK Parti Milletvekilimiz Mustafa Eskin Beyefendi, BUSKİ Genel Müdürümüz ve onun çalışanları e, bu çalışmaları takip etmek için sanayimizde bulunuyorlar. İnşallah bundan sonra on binlerce çalışan esnafımız için burada daha temiz, daha nezih içme suyu sağlanacağına ve daha e, sularımızı kesilmeden kullanacağımıza e, bu yeni çalışmalar katkı verecektir. Sanayimize ve tüm ortaklarımıza ben hayırlı olsun diyorum.
Buradayız. Teşekkürler.